Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. O, on iki bin kupayım. E, kulübüme katılmak istiyorsanız e, adım Brawl Academy. Kulübün adı Brawl Academy. Ve beni arkadaş eklemek istiyorsanız I D'm böyle. Miftfull Ronaldo kırk sekiz. Ee, hemen nereye başlayalım? Savaş. Tek hesaplaşma başlayalım. Sizinle. Tek hesaplaşma başlayalım. Ne seçsek? Bu, bir de tek hesaplaşma ama yeni etkinlikmiş. Bu ne lan? As, haritaya bir bakalım. Hesaplaşma sen sağlığı ve hasarını arttırmak için zehir. Ha. Normal tek hesaplaşma yani. Tamam. Ben burada ne seçsem? Et çok kupaya Edgar Baba seçeyim mi? El Primo seçeyim. El Primo. El Primo. Evet, oyuncu aranıyor. beş oldu. Hadi bir beş daha. altı. yedi. Hadi ne, altıya neden düştü? altıya düştü. Çıkıp yeni bir şey yapalım. Yes, bulundu oyuncular. Ha, burada kupa falan yani. Daha, daha iyi kupa veriyorlar galiba, öyle anladım. Bu hangi karakter? Arkadaşlar ya. Yeniden oynayalım. Hemen bir kutu toplamamız lazım.
¡Vámonos!
Kutular e, yükler yani bizim canımızı artırıyorlar ve hasarımızı artırıyorlar.
Bekliyorum. Burada bir kutu var ama orada galiba bir karakter var. Burada Bonnie var. Zaten Bonnie bize bir şey. Evet, iyi yük topladık.
The show must go on.
Bonnie bizim nerede olduğumuzu biliyormuş. Ben buradayım. Saklanıyorum. Bekleyin, büyük var mı burada? Burada kesin. O Bonnie'ye dalmak istiyorum da o yaklaşsın. Jackie çok güçlü ya. Jackie aşırı güçlü. Jackie beni indirir çalıya girerse galiba. Bilmiyorum.
Punch, punch, punch.
Böyle yapayım, belki gelirler.
Prima punch.
Bu gazı kolay indiririz. Kolay indiririz. İndirdik. Tamam, bekleyin. Bunu da indirdik. Tamam. Oo, Jessie var ya. Jessie var. Ultim kendisi de olmuyor. O Jessie'nin on bin şeyi var. Canı benim on beş bin. De vuracak bu. Ben burada sıkışacağım kesin. Yük bekleyin. Yok böyleyim. Hayır, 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 hayır. Bir bekle. Gel. Yes, aldım be. Aldım. Çok iyi oldu. on kupa ve al aşağı hepsi on altı kupa toplamda. Toplamda on altı kupa. İyi oldu. Ee, evet, oyuncu arayak mı? Şu an bekleyin. Bir çift hesaplaşma deneyelim. Çift oyuncu ara. Hmm, ara. Benim kayıt seviyem altın üç. Elmas olmaya, elmas bir, bir olmaya yakınım.
Size karakterlerimi göstermedim. elli bir karakterlerim var. En yüksek kupalı Edgar. Edgar'ı çok seviyorum. Böyle karakterlerim. Oyuncu hala aranmadım ya. Neyse aramayalım. Birisi gelir işte. Evet. Lan yanlışlıkla boyama şeyini yapmışım ya. Ha, oldu. Hadi. Son üç oyuncu galiba ya da üç takım. iki takım kaldı galiba. Bir takım hadi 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 hadi. Birlikte birlikten kuvvet doğar. Sonunda oldu. Evet. Burak sen bunu kır Burak.
For pain and for glory!
Kral sen bunu kır. Hadi bunu kır.
Face of fury!
Hmm. Burada üç tane yük var ama Mortis'e dalmaya korkuyorum.
Face of fury!
Oğlum gelme. Lan çok yanlış yapmışım. Hadi Brock alırsın. Kaç ya da kaç kaç bence. Kaç. Kaç Edgar var kaç. Sen ondan daha yüksin be. Alırsın. Alırsın.
Let's do this. Showtime. For real?
Müzik. Burada Stu var. Ona o görmüyor galiba ben buradayım diye geliyor mu? Geliyor mu? Bunun ben buradayım ki. Lan lan anladılar. Anladılar. Hop dedi. Ultimi yaptım.
Adios, amigo.
Vurmuyor muydu?
Let's do this.
Bizim Rock da gitti.
Oh!
Ben buradayım.
Oh, no, you didn't.
Burada birisi var mı? Anladık mı?
Eee şimdi hadi Brock bro. Hadi Brock. Brock alırsın onu. Lan. Ee, gelsinler. Zaten almam imkansız çünkü ikisi de on dört. En azından yedi yük aldık. Artık kazanma seviyesi ee, sekiz yük. sekiz kupa, sekiz kupa. Ben de yük diyorum. Hemen ödüllerimizi toplayalım. Bu arada e, başka karakter seçelim. Ben uzan vuran bir uzaktan vuran bir karakter keskin nişancı seçeceğim.
Some sugar.
Piper. Piper seçeceğim. Piper iyidir. Uzaktan vuruyor. Direkt oyuncular bulundu ve başlıyor. İki yükümüz garanti galiba.
This ain't my first rodeo.
Oğlum yaklaşmayın. Piper'ın uzaktan vuruşları çok iyidir. Lan öldüm ya.
Fork in me. I'm done.
Normalde iyi oynuyorum da. E çünkü iyi karakter, bildiğim bir karakterle oynamıyorum ondan.
This ain't my first rodeo.
Tam bir oh, öldürdüm. Peki şuradaki ne bekliyorum? Colette. Colette olmuş. Vurdum bir tane. Öldürdüm.
You're welcome.
Çok iyiyim lan. Kaçma. Kaçacak yerim yok. Gel buraya. Gel buraya abi. Artık kazanma sorun var mı? Yok. Bir tane C S Galiba. Evet. Yanlışlıkla direkt girdim de neyse. Piper'ın atışları ne kadar uzağa giderse o kadar fazla hasar verir biliyorum. Piper'la e, ne kadar uzaktan vurursanız adama daha çok hasar veriyor. Bir iki bin falan veriyor uzaktan vurunca. Yük toplayınca iki bin verir herhalde. Yük toplayınca iyi vuruyor.
I'm sugar and spice.
iki yüz garanti galiba, evet. Şunu alabilsem bakın iki bin vuruyor garanti. iki bini ortadaki yüklerden bir ortada çok adam oluyor. Ortada çok adam oluyor. Şimdi yok. Şanslıyız. İyi topladık burada.
I love you all.
Vur vur. Hadi. Çok iyiyiz ortadaki tüm yükleri aldık.
More energy, more footwork.
Ben buna vurarım ya.
Let's make this an unforgettable moment.
Çok iyiyiz. Oğlum ben bunu yerim ya. Gel.
Time for a game-changing play.
Öldüm de. Ya bizimkinin yükü var var altı var da. Bilmiyorum. Kazanabilir miyiz diye.
Let's make this an unforgettable moment.
Yes. Ama ben kazanmamıştım ya.
Give me some sugar.
Hadi alırız ya.
More energy, more footwork.
Bunda al A F K zaten. Kazandık yine. Çok iyi şey aldık ya. İki aldık. Güzel. Hadi iyi bir şey. Hadi. Bir karakter ya da kostüm. Hadi.
Another day, another dollar.
Ücretsiz kostüm bingo güzel. Ben hemen alalım. On elmasını alalım. Hadi. Hadi. Son.
Mythic.
Ya güzel. Hadi lütfen buradan karakter ya da kostüm. Bundan da lütfen lütfen. Bak tam neresine basayım. Bak. Bura, buraya bastım. Hadi.
Okay, challenge accepted.
Pink.
Çok ben de hep Fang, Fang'imin olmasını istemiştim arkadaşlar. Fang çıktı. Fang çıktı. Harbiden Fang çıktı. Fang'le oynarım ben. Ben Fang'i basarım hatta.
Can I kick it? Power
Ben Fang'im ben.
Fantastic! Oh, you got fang!
Yedi seviye yapmışım. Çok iyi oldu. Fang. Şeyimiz var mı?
Fantastic! Fear the Fang.
Kostüm alabilir miyiz? Alacağım lan. Lan alacağım lan. Alacağım Fang. Fang'i lan.
Okay, challenge
Ve seçtim. Hadi.
Wanna fight the Fang?
Fang'le oynuyoruz. Ücretsiz ya günlük hediye. Güç. Bunda Fang çıktı be, yes. Sıfır kupa oldu. Sıfır kupa olduğu için Fang yani garanti alırız yani.
Free refills on Foot Punch.
You are a bot mu? Ben bot değilim. Oğlum daha büyük bana gidiyor. Burada kutularını toplamamız lazım. Bunları da topladım. Buradaki adamlara ben direkt dalıyorum. Direkt. Direkt dalacağım. Oğlum ya. Baby shark. Bekleyin, ben bunu sürpriz yapacağım.
Is on!
Gel buraya. Ben alacağım lan. İyi ki de çıktı. Bu çok şey, çok görev tamamladık.
All right, you'll get a kick out of this.
Çok iyi oldu. Böyle. Ha. Bedava kupa alıyoruz. Çünkü daha kupası yok çok fazla Fang'in. dokuz kupası var hatta. Çok az var kupası var. Dalak ya. Gel hadi dalak.
Pop and chop.
Ben dalacağım valla. A F K mısın? Kendim kazanırım. Bir şey olmaz ki. Orada ortadaki yükler bizi. Gel buraya. Gel lan.
Kanka göbekler çok kötü. Edgar'ını öldürdüm. Nerede lan? Ona ulti yapacağım.
Hello, hello, hello.
Burada. Gel buraya. Aldım adamı. Neredesin? Çık ortaya buraya. Hemen gidiyorum. Ses var. Neredesin? Neredesin? Buradasın. Oğlum yine çok görev tamamlıyoruz.
My foot, your face, it's on.
Lan çok iyi. Hiç değil. Bu arada Amber açıyorum.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ee, oynayalım. Zaten ortada sadece iki yük var. Biz buradakini toplayalım.
Okay, challenge accepted.
Ortaya dalma direkt. Lan dalma en. Mico'yu alırım bence lan. İki kişi yani adam tek değil. Aldım mı? Var. Buradan sonra galiba kazanmamız garanti.
Buttery smooth moves.
Ama Fang ultisini doldurursa biraz ulti atacağım. Karşıma çıkan kişiye ulti atacağım. Sen. Gel buraya. Adamı sonra indirdim. Baby shark do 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 do. Evet şu
No one defeats the Fang.
burada adam. Gel. Üzgünüm de mecburen öleceksin. Burada galiba birisi var. Onu da ben öldürdüm be.
Buttery smooth moves.
Son tur oynayalım bir. Son tur.
Böyle.
All right, you'll get a kick out of this.
Ortaya ben dalacağım bu sefer, dayanamam. Orta neresi? Burada galiba. Evet. Evet de zaten ortada var ya. İki yük, bunları ben alacağım. Bunları ben almazsam olmaz. Gel, gel buraya. Oğlum iki kişiler. İki kişi sen ne olur lan? Aa, iki kişi sen ne olur lan? Kontrol olduğunu üzere karşıma çıkan direkt öldüreceğim. Ve, ve kazandık. Bakalım görev bir görev yapmışız lan, bin beş yüz. Bakalım. Hadi lan, bundan gelsin lan bir şey.
Epic.
Evet arkadaşlar, e, benden bu kadar. E, e, kendinize iyi bakın, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
You can't make me.
I D'm böyle, arkadaş eklemek istiyorsanız ve kulübüm böyle, Brawl Academy adı. Evet arkadaşlar, e, görüşürüz.